Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere online kafa topunun ee, kaçıncı bölüm lan? İkinci bölümle beraberiz. Ee, yanımda Ece var. Ee, hoş geldin Ece. Ece Ece. Ege tamam, Ege var. Bu arada oha kanka yavaşlatıyor oyunu. Senin internet mi kötü? Oyunu yavaşlatıyor bir şey. Şöyle Skype'den konuşuyoruz ama siz onun sesini duyamazsınız. Ben kulaklık taktım. <laughs> Aynen, ben de sanırım. Şu an ben sizle konuşmuyorum arkadaşlar. Ece ile konuşuyorum. Çiğ oldu. Ege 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 aynen Ege. <laughs> E Ece E Ege Gaming T R var ya, o işte onunla adam ağzıma verdi. Şöyle. Helal helal. Benim dört bin. Süş süş süş. Öyle. Ve gol. Ee, aynen ya. Çok yavaşlatıyor oyunu, değil mi? Böyle kayyon gibi. Oha lan. <laughs> Oha. Vurdu lan. Bu ne prosu lan? Yavaş, internet yavaş diye. Kendisine pro diye. İki el atacağız arkadaşlar. Değil mi Ege? <laughs> Hani taktiği yapacaktık. Kaç kaç oldu? Ha, reklam. Ha. Ee, aynen. Oha, altı gol atmış. Ee, bir el daha atacağım Ece, Ege ile. Adamın yüz yirmi üç kazanması var lan. Özellik seçmeyeceğim. Her neyse, umarım bu defa yenerim. Bakalım. Heh, oyun başlıyor. Bak yine yavaşlıyor. Oha, nasıl girdi lan? <laughs> Çüş abi. Şöyle arkadaşlar. Ee, bu arada e, diğer kanalımda elli abone oldum. Hepinize teşekkür ederim. Buraya bak, buraya kadar beni desteklediğiniz için. Aman koyayım. Lan üç sıfır gol attım lan. Çüş. Abi internet yavaş diye gol, gol at atamıyorum. Yoksa atardım. Bilmem. <laughs> Bence de.
İşe bak, içe. Bak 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 taktiği var. Aman. Abi ya, internet yavaş diye gol atamıyorum ya. Bu nasıl bir şeydi diye. Bıra- hadi bırak lan, hadi bırak. Oha, ne oldu? Ben de değil. <laughs> Abi, abi ya, böyle bakın videoda. Ha? Oha. Olmadı. Neyse, kazandın sen. Aynen, ben kazandım. What the fuck? <laughs> Kazandım, ben kazandım. <laughs> Kazandım ben. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki online kafa topu videosunda görüşmek üzere. Bye bye. Lan bye bye.